Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türk dünyasında işbirliği doğalgazdan sonra sıra petrolde mi değerli izleyenler? Türk dünyası arasındaki işbirliği ve ticaret her geçen gün daha da gelişerek büyüyor. Birçok enerji kaynağının rezervine sahip Azerbaycan, Kazakistan ve Türkmenistan'ın enerji üslerinde hareketlilik arttıkça bölgeden gelecek yeni projeler de gündemi belirlemeye aday. TRT'de yer alan habere göre bu hat için henüz imzalar atılmasa da yeni gelişmelerin yakın zamanda yaşanması olası. Uzmanlara göre proje güzergahın önemli noktalarının yer aldığı Türkiye'yi bölgesel ve uluslararası alanda rol sahibi yapabilir. Öncelikle Akyener Transhazar Petrol Boru Hattı'nın uzun yıllardır planlanan bir proje olduğu belirtiliyor. Transhazar Petrol Boru Hattı, Kazakistan ve Türkmenistan'ın petrol ve doğal gaz üretimini Azerbaycan'a taşımak ve oradan uluslararası pazarlara ulaştırmak amacıyla planlanan bir boru hattı projesi. Transhazar Petrol Boru Hattı'nın ekonomik katkılarının oldukça önemli olması bekleniyor. Bu petrol boru hattı gerçekleştirilebilirse, Kazakistan ve Türkmenistan'a petrol ve doğal gaz ihracatını daha etkin ve verimli bir şekilde gerçekleştirebilme imkanı doğuyor. Transhazar Petrol Boru Hattı'nın hedefi, bölge ülkeler arasındaki bağları daha ileri seviyeye taşıması yönünde. Bakü-Tiflis-Ceyhan Petrol Boru Hattı'nın kapasitesi yaklaşık 1.2 milyon varil civarında. Ancak bu kapasitenin yarısı bile kullanılamıyor diyor Akyener. Ve detayları şöyle ekliyor. Azerbaycan'ın petrol üretiminin düşmesi nedeniyle BTC'nin taşıma kapasitesi 500-600 bin varil arasına düşmüştü. Fakat şimdilik Kazakistan'ın hedefi liman kapasitelerini artırarak günlük petrol sevkiyatını 400-500 bin varil aralığına çıkarmak. Uzun vadede Türkiye Transhazar Petrol Boru Hattı üzerinden sağlanan petrol ticaretiyle birlikte doğalgaz ticaret merkezi olma hedefini güçlendirebilir. Yani Türkiye, enerji ticaretinde önemli bir rol oynayabilir ve bölgesel ekonomik entegrasyona katkıda bulunabilir. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.